Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok fazla ödül toplayacağız ve Willow karakterini açacağız.
Hearing people's fears is music to my ears.
Şöyle oyunun sesini birazcık kısalım. Şöyle başlayalım. 10 elmas. 14. kademeden biraz toplamıştım. 21 elmasımız var şu anda. İyi bakın. Kroma krediyi aldık. 20 elmas. Çok iyi. Hemen geçelim. Ve ilk kredimiz inşallah doğru hesaplamışımdır, alabiliriz. Yani alamazsak çok üzülürüm. Güç puanı, kredi. Vallahi, Chuck karakterini ben çok sevmedim. Diğer hesapta da Willow açmaya devam edeceğim. Chuck çok güzel değil. 10 elmas daha. 51 elmasa kadar ulaştık. 360 kredi. 10 elmas daha. Kromatik karakter de açabilir miyiz acaba bu videoda? 70 kredi. Ve 10 elmas daha, 71 elmasımız oldu. Şöyle güzel güzel toplayalım. Kaç kredimiz oldu göremedim. Ve 20 elmas daha, 91 elmasımız oldu. Karakterimizi açtık şu anda, Willow'umuzu. Değiştirebiliyorum Squeak'le ama Squeak'i hayatta almam. Willow'u alalım. Yine bir de son savaş açılıyor. Grom açılıyormuş. 40 ve kromatik karakter de alabiliyoruz. Şu fırını da toplayalım. Ne yazmışlar? Arkadaşlar videoya selam verin. Arkadaşlar videoda selam verin diye yazdık. Ve dükkana yeni bir şey gelmiş. Bakalım ne gelmiş. Bu karakteri, bu Willow karakterine yakında kostüm de alacağım. Şöyle göstereyim mücevherimi. Evet, selam selam. Selam geldi ve şimdi gelelim kromatiğimizi alalım. Tabii ki de Fang alacağım yani. Fang benim en sevdiğim karakterlerden biri. Fang'i bu videoda maxlamayacağım. Bu videoda Willow maxlayacağım.
Reefs are my
Şöyle kaç seviye oldu? 5 seviye, 6 seviye ve 7 seviye. Ne alsak? Dalışı alalım. Şöyle. Az daha videoyu kapatıyordum ya. Gene oluyordu. Şöyle Willow'un canı azdır. Willow'a bir kalkanı basalım. Şöyle bir seviye daha bastım.
I'm not your bog standard villain.
Hangisi olsa? Şu hız arttıranı alalım. Ve son kez bastık. Eşya alamıyoruz. Olsun.
Love tunnel.
Like atın diyor. Tamamdır. Hangi map'te girsek acaba? Boss savaşı girelim. Hazır boss savaşı varken. Hem düşük kupada girmemiş oluruz. Ve bizim kompa bak. Böyle komp mu olur ya? Cidden çok saçma komplarla girmişler. Oy be, cidden güzel karaktermiş.
And I like it.
Aa, keşke boss savaşı girmeseydik ya. Ultimizi kullanamayacağız ki. Ultiyi kullanamayınca anlamı yok karakterin. Şöyle yükleri biz toplayalım ki. Ben bu adamlara çok güvenemiyorum. Ultim doldu ama kullanmak bir işe yaramıyor. Tamam, yükü biz aldık.
And I like it.
Keşke robotları da kullanabilseydik ya. Hadi bu robotu kullanmasaydık ama küçükleri kullanabilseydik keşke. Çok iyi olurdu. Tamam, üçüncü yükü de biz aldık. İyi. Çok iyi. Ve o da öldü. Tamamdır.
You had your fun? Now it's
Cidden çok iyi ya bizim adam. Bizim adamlar.
kneel before your
Evet. Yükü alma, yükü alma ya. Ne kadar cringe bir insansın. Ben ultiyi kullanacağım artık yani. Yoksa bir işe yaramayacak. Bu gidişle. Ve boss öfkelendi ve benim 3 yüküm var sadece.
Surrounded by fools.
Onu da adam çalacak.
My minions will.
Evet ya, böyle takım arkadaşlar olmaz olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. <laughs> Mustafa'ymış bir de, Türkmüş. Yani ben salacağım bu ele. Evet. Hatta adamlar da öldü. Bu ele gitmezdi. Evet, ne oynasak şöyle uzun sürsün elmas kapmaca oynayalım.
Fang'i oynamaya gerek yok zaten. Fang'i her videomuzda alıyoruz neredeyse.
I smell suffering, and I like it.
Ben niye böyle bir anda daldım bilmiyorum.
So I
Arkadaşlar bu arada sınavlarınız nasıl gidiyor yorumlara yazarsanız.
Now it's mine.
Bakalım kimler 100 alacak sınavlardan.
I smell suffering, and I like it.
Şu an bundan kendi takım arkadaşlarını öldürüyorum. Allah Allah, orada sıkamadık ya abi. İyi daldık. İyi daldık. Baba Pro derken ulti kaçırdık, çok iyiyiz.
Had your fun? Now it's
Bizim adamlar bir garip gidiyor şu anda.
Rainbringer. My minion.
Oh ya. Ben böyle karakteri denemek için oynuyorum da bizim adamlar yenmek için oynamasına rağmen kötü oynuyorlar.
Feast on
Ya şu Frank'te bir Frank'in takım arkadaşını öldüresim var.
Now it's don't call
Güzel aldık. Az daha alamıyorduk ama olsun. Aldık. Nasıl yıldız oyuncu olmam ya? Şu anda olmaz. Ben gerekiyor iyi eğlenceler. Devam edelim maçımıza. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. 250 abone olduk. Hatta 260 olduk herhalde en son. Çok güzel gidiyoruz.
suffering, and I like it. I smell suffering, and I like it.
Şu Akrep Willow kostümünü de almayı istiyorum. İnşallah alırım. Ya bu karakterin Barley'den bir farkı yok yani.
Another dream crushed.
Böyle bunun ultisi uzunmuş. Şeyin Doğu'nunki kısa biliyorsunuzdur belki. Ulti boşa gitti ama hemen doldurduk. Şu eşin çöplerine denk gelirse ultim cidden kötü olur.
I love winning and
Ya sen ne yapıyorsun ya? Senin gözün yağını yiyeyim, sen ne yapıyorsun? Ultiyi tutturamıyoruz ya nedense.
Call me cute. You're not winning. You're not me.
Bizimkiler geri çekilecek de ben geri çekilmeyeceğim. Burada adamları öldürmek istiyorum. Güzel tuttum. Of. Çok iyi. Ve güzel bir birincilik aldık. Bayağı iyi. 7 kilo almışız. Bir kademe daha açılmış. Hadi onu da alalım. Şöyle. Yok hayır, şu an olmaz. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.